Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir börek hazırladım. Hem yapılışı çok kolay hem de çok lezzetli. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Kasenin içerisine bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, bir çay kaşığı toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim. Tarifim için dört buçuk bardak un kullandım. Yine bu sırada üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave edeceğim. Un eklerken lütfen kontrollü olalım. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Unun kalitesine göre, markasına göre değişkenlik gösterebiliyor. Spatula ile hamur ağırlaşıncaya kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Böreğin hamuru oldukça önemli. Ortalama dört beş dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Kase temizlendikten sonra ve hamur elimizi bıraktıktan sonra yoğurma işlemini tamamlamış olacağız. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Hamur artık elimi bıraktı ve kase temizlendi. Bu da yeteri kadar özleşmiş olduğunu belirtiyor. Şimdi hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamuru dört eşit parçaya böldükten sonra yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bezeleme esnasında bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösterelim. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezeleri tekrar servis tabağına alacağım. Üzerini bezle kapatıp on dakika boyunca dinlendireceğim kolaylıkla açabilmek için. on dakika boyunca dinlendirdiğim bezeleri şimdi açma işlemine başlıyorum. Bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serptikten sonra oklava ile döndürerek bezeyi büyütmeye devam ediyorum. Yufka açmanın en önemli detaylarından bir tanesi de burasıdır. Başta kullanmış olduğumuz un. Ne kadar çok un kullanırsanız sonrasında un kullanma gereği duymayacaksınız. Çünkü başta kullandığımız un ile yufkayı yeteri kadar büyütmüş olacağız.
Bezeler çok büyük, bol miktarda un kullandık. Açma işleminde hiçbir şekilde güçlük çekmiyorum. Sizlerin de gördüğü gibi yufkaya sarıyorum. Çapraz olacak şekilde döndürüyorum. Beze zaten kendiliğinden büyüyecek. dört tane bezeyi açacağım. Ardından yağlama işlemine geçeceğim. Dilerseniz teker teker açarak da yağlama işlemini tamamlayabilirsiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Tüm bezeleri açtım. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. Çökelek peyniri ve maydanoz kullandım. Burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Kıymalısı, patateslisi, peynirlisi hepsi birbirinden lezzetli olacak. Yağlamak için ise yüz elli gram erittiğim tereyağın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim ve bir köşeye kaldırıyorum. İlk açtığım yufkayı masanın üzerine serdikten sonra her tarafına gelecek şekilde bol miktarda tereyağı ile yağlamaya devam edeceğim. Böreğin püf noktalarından bir tanesi de burasıdır. Yufkanın hiçbir yerinde boşluk kalmaması gerekiyor. Her tarafını bolca yağlayalım ki hamurlanma olmasın. Yufkayı tam ortadan ikiye böldükten sonra kaşığın ucu ile sizlerin de gördüğü gibi içe doğru katlamaya devam ediyorum. Tekrar iki kenarını üst üste aldıktan sonra uç kısmına bol miktarda iç harcı ekleyeceğim. Ve şimdi sarmaya başlıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi hafiften kenarlarını içe doğru büktüm. Rulo şeklinde sardıktan sonra yine kenarlarını içe doğru büküyorum ve fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak dizmeye devam edeceğim. Yapımı çok kolay, çok basit, dakikalarınızı bile almayacak bu tarifi mutlaka deneyin. Denedikten sonra sizlerin de çok beğeneceğinize eminim. Tepsi tepsi hazırlayın, buzluğunuzda muhafaza edin. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp tüketin. Tadında ve dokusunda asla değişiklik olmayacak. Lezzet garantisi veriyorum. Bana güvenerek gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Tüm yufkalara aynı işlemi uyguladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine aralık bırakarak börekleri dizmeye devam edeceğim. Bu arada yağlı kağıt kullanmak zorunda değilsiniz. Hamur yeteri kadar yağlı zaten, asla tepsiye yapışmayacak.
Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Ve şimdi böreklerin üzerine yumurta sarısı süreceğim. Bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra böreklerin her tarafına bolca yumurta sarısı sürmeye devam ediyorum. Yumurta sarısının içerisine sıvı yağı kullanmayı tercih ediyorum. Hem çıtırlık verecek hem de çok güzel parlaklık veriyor. Dilerseniz yoğurt veya süt de kullanabilirsiniz. Hazırladığım börekleri önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında pişirmeye devam edeceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Böreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra hemen fırından alalım. Börekler pişti ve hemen fırından aldım. Ortalama otuz beş dakika içerisinde pişecektir. İlk sıcağı geçtikten sonra servis için hazırlıyorum. Sizlere de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Böreklerin ne kadar güzel kızardığını, ne kadar güzel kabardığını sizler de görüyorsunuz. İç dokusu tane tane ayrılıyor. Bu yöntemle yaparsanız böreklerinizde asla hamurlanma olmayacak. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.